Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine sıvı yağlı bir tarifim var. Katı yağ kullanmadan nefis bir kandil simidi hazırladım. Ağızda kum gibi dağılan, inanılmaz derecede lezzetli olan bir tariftir. Sizler de mutlaka bu tarifimi bana güvenerek deneyin. Malzeme listesini her zaman olduğu gibi açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz ve sizleri fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına öncelikle 2 yemek kaşığı yoğurt ilave edelim. Kaşıklar dolu dolu olsun. 1 su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüsü 200 mililitredir. 1 adet yumurta sarısı. 1 dolu çay kaşığı kabartma tozu ve yarım çay kaşığı mahlep ilave edelim. Mahlep eklemek şart değil ama mahlebi eklerseniz de aynı hazırların lezzetinde oluyor. 1 dolu yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave edelim. Elma da olabilir. Ve şimdi 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 dolu yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve tuz ve şeker eriyinceye kadar şöyle güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeleri güzelce birbirine geçecek şekilde ve tuz ve şeker eriyinceye kadar güzelce karıştırdım. Şimdi üzerine un ilave etmeye başlıyorum. Toplamda 3 su bardağı un ekledim arkadaşlar ama unu azar azar ekleyeceğiz. Şimdi öncelikle 1 bardak unu ekliyorum ve geriye kalan unu da yavaş yavaş ekleyip ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur oluncaya kadar ekleyip yoğuracağım. Her tarifimde söylediğim gibi unu hiçbir zaman birden eklemiyoruz. Her unun su tutma özelliği farklı olduğundan az ya da fazla gelebiliyor. Duruma göre gerekirse 1-2 yemek kaşığı su ilave edebilirsiniz. Çünkü hamurumuz katı yağsız bir hamur olduğu için kırılgan kıvamda oluyor. Bu suyla bu açığı kapatmış oluyoruz. Hem de kurabiyelerin daha çıtır olmasını sağlıyoruz. Hamuru yoğurduktan sonra kıvam bağlamak için şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar su ekliyorum arkadaşlar. Sizler de şimdi izledikten sonra göreceksiniz. Duruma göre 1-2 yemek kaşığı su ilave edebilirsiniz. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Elimde sıkıp kenara bırakıyorum. Toplamda 23 adet kurabiye elde ettim bu malzemelerden. Sizler de ayarlamasını bu şekilde yapabilirsiniz. Ve şimdi hamuruma şekil vermeye geçiyorum. Bunun için koparmış olduğum parçalardan bir adet tezgahın üzerine alıyorum. Elimde öncelikle sıkıyorum ve tezgahın üzerinde çok fazla bastırmadan ileri geri hareketlerle uzunca bir şerit oluşturuyorum. Sonrasında iki ucunu birleştirerek halka şeklinde bir şekil oluşturuyorum. Ve geriye kalan bütün hamuru bu şekilde hazırlıyorum.
Bütün hamuru şekillendirdim. Şimdi şekillendirmiş olduğum hamurları tek tek yumurta akına atıyorum ve her tarafını buluyorum. Güzelce sıyırdıktan sonra önceden kavurmuş olduğum susamın içerisine atıyorum ve bütün yüzeyini bu susama buluyorum ve kenara alıyorum. Geriye kalan bütün hamurları bu şekilde hazırlıyorum.
Ve sıvı yağ ile yağlanmış fırın tepsisine yan yana sıralıyorum. Ve simitler pişmeye hazırlar. Hemen önceden ısıtılmış 180 dereceli alt üst ayardaki fırına gönderiyorum. Yaklaşık 30 dakika altı üstü iyice kızarıncaya kadar pişiriyorum. Her fırının ısısı farklı olduğundan sizler kendi fırınınızın durumuna göre pişirebilirsiniz. Altı ve üstü iyice kızarıncaya kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Çok güzel bir şekilde piştiler. Onları şimdi fırından aldım. Biraz dinlensinler. Bir tanesini kırıp sizlere nasıl dağıldığını göstereceğim. Eğer ki simitlerin hepsini tüketmeyecekseniz dondurucuya kaldırıp sonradan çıkarıp tüketebilirsiniz. Hazır alınanlardan hiçbir farkı yok arkadaşlar. İnanın görüntüsünden lezzeti çok çok daha güzel. Sizler de mutlaka bu güzel tarifimi deneyin. Gördüğünüz gibi nasıl da dağılıyorlar. Ve yine bir videomuzun sonuna geldik. İnşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.